Buçuk gibi bir tane balığımızı çıkardık ve onu aynı şekilde gerisi geriye iadesini gerçekleştireceğiz. Fazla açılamıyorum. Birazcık alıştırma yapalım.
O çok su çekti abi. Çok güzel abi.
Çok büyük ya.
Evet.
Çok geniş bu. Bu yani çift torpido. Kenan kuyruğa bak lan. Görüyor musun kuyruğu? Sen gemi gibi namussuz. Hadi yavrum. Hadi. Hadi bakalım kız kardeşlerini de getir. Sen teyzesin.
Maşallah.
Sen babaannem olmuşsun, anneannem olmuşsun. Hadi, hadi yavrum, hadi yavrum.
Maşallah.
Oh yardırıyor be.